Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Sizlerle birlikte NesoiCraft sunucusu. Açıklama kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar sunucu sezon 2'de ve Box bir sunucu. Doğuyorsunuz, register çiftinizi giriyorsunuz. Hemen solunuzda arkadaşlar AFK bölgesi var. Burada 10 dakika AFK kalınca bir anahtarı veriyor. AFK da bu şekilde AFK kalmış. Parkur falan. AFK kalabiliyorsunuz. Burada hapishane var arkadaşlar. Buraya biz giremiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu da oyuncu seti. VIP kit ben şu an alamıyorum. Kit bu şekilde yani. Söyleyeyim. Hemen arkadaşlar sonra VIP bilgi size bir göstereyim. VIP fiyatları TL 80 TL VIP. Böyle böyle 250 TL arkadaşlar bu şekilde. 3 tanesi. Arkadaşlar şakası. Başka arkadaşlar burada da sahip olduğunu gösteriyor. Burada da kasalar var arkadaşlar. Para kasası. Kasası bu hepsi var. Zaten şu an gelmedi. Eşya kasası arkadaşlar, efsane kasası da bu şekilde. Şu an sunucu 24 görüyor bu arada. Burada arkadaşlar güvenli yer var, haberiniz olsun. Buradan böyle en kolay kasım yöntemi arkadaşlar bal bloğu ile kazarak hızlı yapabiliyorsunuz. Ana sunucu 1.16.5 derseniz daha iyi olabilir arkadaşlar. Geçmeyeyim. VIP alan şu an pek kişi yok. Bir kişi almış. Böyle bakın hemen bir tanesi böyle yapabilir. Hiç kimse size dalamıyor bu arada. Güvenli bir şekilde kasılabiliyor. Burada arkadaşlar takas alanı var. Burada arkadaşlar falan bak. Eşyaları. Nerede şu an eklenmemiş. Tamamdır. Buradan arkadaşlar şimdi slash warp yazıyoruz. Şimdi slash warp'la VIP bölgesi var. Bakın 50 TL VIP alırsanız sahip olabiliyorsunuz. Hepsi aynı. Sadece bir az. VIP bu kadar. Kadar alırsanız bayağı iyi olur yani. Kasınız yani bir ay alsanız Casino şu an gelmedi arkadaşlar. Casino da bu şekilde. Dünya bölgesine gidelim. Dünya bölgesine gidiyorsun. Millet böyle ev mev.
Var. Arena bölgesi mevcut. Orada yerde bu şekilde. Arena bu şekilde. Göstermiş olayım. Evet, gördüğünüz orada şuraya göstereyim. Normal. Tam burası. Çatlıyorsun. Burada takas kısmı. Kasılarak yapabiliyorsunuz ama dikkatli olun. Yeni oyuncular tabi bu arada birine vuramıyor. O da mesela bana vurabiliyor. Ben çünkü bu adamın yaptığı saygısız. Vuramıyor mesela. Ben bu adamı keserim mesela. Eşitsin. PvP açıktır diyor. Tabi yeni girelim. Nedir da bu şekilde. Mevcut. Shulker bölgesi var. Shulker'lar. En bölgesi bu. Uzaylı bölgesi var. Buradan uzaylı bölgesi. Bayağı iyi bu arada. Burada Yoda moda seti de var bakın. Yoda mı bu arada? Bayağı kişi oynuyor. Herkes ve atıyor. Klanda oluşturabilir. Bayağı güzel yapmışlar. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar bu arada. Ya. VIP alabilirsiniz. Ya illa VIP almak zorunda değilsiniz. Sadece VIP sizi iki adım önden başlar yani. Sette set olur. Bayağı. Diğerleri teker teker hemen setlenebilir. Bu arkadaş. Yani ondan dolayı açıklama kısmını yani NesoiCraft'ın hatta hepinizi bekliyorum. Box PvP'den çok kişi var. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun. Bunlar vuruyorlar bu arada. Böyle vs atabilirsiniz yani. Bunlar geldiği zaman mesela Yağız, Adelmen. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi bekliyorum.